Farklı bir çit daha karşılaştık işte.
Bunlar neydi? Kaktüs müydü?
Kaktüs aynen. Burası bildiğin kaktüs tarlasına dönmüş.
Kuyu diyeceğim diyemiyorum. Ne olduğunu çözemedim. Büyük ihtimal yansıyor.
Işığı tutsana bak, ışık yansıyor. Işık yansıyor. Bak su.
Evlerde.
Oo. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum bu ne?
Dur dur.
Işık çekmedi.
Işığı tutmayın abla.
Bak. Bak bak bak. Alttaki böceği görüyor musun? Bu ne lan? Bu nasıl böcek?
Örümcek oğlum o. Şunu çekebiliyor musun?
He.
Kocaman bir örümcek.
Tutayım mı ışık? Gerek var mı?
Yok, görünüyor.
Oğlum nasıl bir araziye düştük lan? Bismillahirrahmanirrahim.
Bastığınız yere Tövbe tövbe korktum ya.
Oğlum çok pis rüzgar esiyor ya.
Bastığınız yere dikkat edin.
Korkutuyor beni.
Baksana.
Geliyor musun? Giriyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Burası küçücük bir oda. Gel bak. Gel. Babofilms kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Murat.
Ben Mete arkadaşlar.
Bugün yepyeni bir vaka için yine yollara düştük. Bu sefer arabayla değil, arkamızda gördüğünüz bisikletlerimizle buraya vardık. Zorlu bir varış oldu. Ama sonunda geldik.
Bayağı çektik yani. <laughs>
Dilerseniz içeriye girelim artık. Burası gördüğünüz gibi kocaman bir alan, bahçe, arazi.
Bahçesi arkadaşlar burası.
Burası bilinenlerin, ya bilindiği üzere Alman generale ait bir arazi. İleride de Alman generalinin evi var. Ya kalan parçası var diyebiliyoruz. İstekler doğrultusunda biz de buraya çekim yapmaya geldik. Zaten hikayesi <coughs> çok fazla internette meşhur.
Aa, şurası mutfak gibi zaten.
Aynen.
Şurası. Fayans mayans var.
Bu arada kamera başında Abdullah var, onu söylemeyi unuttum.
Yine ben.
Burası
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, burası ne sence?
Vallahi kanka burada büyük devasal bir ev varmış sanırım.
Bura çift tuvalet gibi gözüküyor.
Ya da şey, ayrı ayrı bölmelerden oluşan bir şeydi burası.
Olabilir.
Aynen.
Hizmetçi evi olabilir mi burası?
Olabilir.
Kaldığı yer falan varsa evde.
Galiba. Ama burası ne mesela?
Niye bulandı?
Vıyık vıyık ses geliyor ha. Duydun mu?
Aynen. Şu an kameraya yansıyor mu bilmiyorum arkadaşlar da garip garip sesler gelmeye başladı yani.
Şey gibi böyle bir mesela sincap tık yapar ya sincap.
Çıtırtı geliyor.
Burada bir çukur var Murat.
Hayda. Bismillahirrahmanirrahim.
Buranın altında ne var acaba?
Sanırım mahzen var ha. Burayı ben okumuştum. Baya tabii canım, savaş zamanında yapılmış bir yer.
Mahzeni var mıymış? Tabii.
Alman generale ait bir mekan burası işte o zamanlar çok eskilerden kalma. Tam tarihini hatırlamıyorum muhtemelen.
Ah! Kirpi, kirpi.
Kirpi mi?
Hani?
Ha, şurada. Işığı tuttuğumuz yerde.
Ürküttü lan bizi. Arkadaşlar kirpiler tehlikeli. Gece görmeyip basarsak vallahi var ya deler bizi.
Ha şurada.
Gitti. Murat, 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 göz parlıyor bak, görüyor musun?
Ha.
Kedi mi lan o?
Yok. Kedi değil. Ciyaklıyor.
Gördün değil mi?
Oğlum
Aha.
Kamera Murat sen yakalayabildin mi Abdül?
çakal olmasın. Gördüm ama ben kamera gördüm.
Gözü gördüm.
Hala sesler geliyor ha. Biz nasıl bir yere düştük lan?
Oğlum sopa mopa bir şey alalım da bari.
Bıçakla almadık değil mi yanımızda?
Ha? Yok, hiçbir şey almadık ya.
Bıçak.
Buraya gündüz gelse belki tehlikeli olmayabilir ama gece gerçekten tehlikeli. Dağın başındayız gördüğünüz gibi. Kocaman bir arazi. Çamlık bir alan. Çamlık alanın içerisinde yapılan eski bir mekan. Zaten çok bir şey kalmamış.
Galiba
Duvarları bak gördüğünüz gibi şöyle gösterelim. Surlar var, etrafı kapatılmış. Surlardan sadece bir ara kapı kısmı açık kalmış. Bayağı özel bir araziymiş eskiden.
Bir de şöyle bakalım. Şurada da bir yapı gibi bir şey var.
Gel.
o bıyıklı her şey üstümüze gelmesin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben de ondan korkup bakıyorum da.
Oğlum bayağı büyük bir arazi yalnız ha.
Bak çakalsa bir şey olmaz.
Gözüküyor değil mi? Bu ne, kuyu muydu Mete bu? Baksana.
Çakalsa problem asıl kanki.
3 kişiyiz.
Gelir arkadan yakalar vallahi.
Bakayım mı içine? Eğileyim mi?
Bak.
Hiçbir şey yok. Çöp. Çer çöp bira.
Çöp. Şuraya bakalım ben.
Gündüzleri buraya uğranıyor belli.
Çünkü gündüz gözüyle ürkütücü bir yere benzemiyor burası. Ama gece hayvanlar iniyor.
Abi gündüz her yer güllük gülistanlık.
Tabii canım, gece hiç yoktan hayvanlar iniyor yani, hiçbir şey yoksa.
İşte bu videoyu yayınladığımızda Ramazan ayında olacak. Bu arada şimdiden hepinizin Ramazan ayı mübarek olsun.
Evet, Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin inşallah arkadaşlar.
Amin. Biz şu anda Ramazan ayından 2 gün önce bu videoyu çekiyoruz.
Şu taraf şey kapalı.
Görüyorsun değil mi önünü sen?
Ha?
Görüyorsun değil mi?
Sıkıntı yok.
Yani buranın ne olduğu belli değil.
Bir şeyler mi hutluyor? Hut hut diye ses geliyor mu?
Şurada şöyle bir iz var ama Apo.
Ocak.
Şu neyin izi tam anlayamadım. Bu acaba dört duvar mıydı? Onu da çıkaramadım şimdi. Dört duvar bir yer gibi duruyor ama
Büyük ihtimal ama o borunun orada ne işi var?
orada var. Burada da var. Bu da bir yapıymış herhalde. Ama şey pardon, hayır hayır. Gel. Bak şurayı şurayı çekebiliyor musun?
Ha, su borusu gibi bir şey mi? Su şeysi mi? Bir dakika.
Burası direkt kapalı dört duvar bir yer. Ön tarafı yıkık. Ve buranın da üstüne çıkılabiliyor.
Evet.
Çıkmak ister misin?
Çıkalım.
Hadi çıkalım. Aha. Ama dikkatli ol. Burası havuz sanırım. Evet arkadaşlar. Havuz da olabilir. Önceden kuyu niyetine de yapılmış olabilir de bu kadar büyük bir kuyu var, su var içinde.
Su var galiba içinde.
Kamerada çok gözükmez.
Bence inelim.
Taş bulursam atacağım da taş da bulamıyorum. Arkadaşlar burası büyük ihtimal havuz diyeceğim de diyemiyorum. Kuyu diyeceğim diyemiyorum. Ne olduğunu çözemedim. Büyük ihtimal yansıyor.
Işığı tutsana bak, ışık yansıyor. Işık yansıyor. Bak su.
Aynen.
Evet. İleri.
Burası büyük ihtimal arkadaşlar havuz diyebileceğim yani şu an buraya. Kuyu, böyle büyük bir kuyuya ne gerek?
Dikkatli olun.
Bir aile için.
İşte burası genel ev olduğu için aile değil yani.
Olabilirdi ama yani ne bileyim.
Bisikletleri aldık, biraz ilerledik yayın olarak. Şöyle çitleri bulduk. Buradan ilerisi sanırım evine devam ediyor. Daha arazinin içerisindeyiz. İçerisinde farklı bir çit daha karşılaştık işte.
Bunlar neydi? Kaktüs müydü?
Kaktüs aynen. Burası bildiğin kaktüs tarlasına dönmüş. Her yer kaktüs. Dikkat edin batmasın.
Şuraya baksana ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak bak. Muazzam bir görüntüsü var ya.
Gündüz güzel olabilir ama.
Kendimi Teksas'ta gibi hissettim.
Yok ya, şey gibi, okyanusun dibi gibi duruyor.
O da bir başka farklı bir bakış açısı.
Ben şurayı arkadan bir çekelim bence Murat. Çünkü arkada bir şeyler gördüm.
Ha. Evet, bisikletleri buraya bıraktık.
Evet.
Buraya kadar geldik. Burada durduk. Bismillah. Burası ne lan? Nükleer santral gibi. Demirlerin anlamı ne?
Az önceki binayı da anlamadım ben. Nedir? Aa bak bunun içinde de su var.
Bildiğin nükleer santral kurmuşlar gibi.
Hı?
Ne?
Tövbe.
Bez parçası kanka.
Yılan mı lan zannettim, ayağıma takıldı.
Yok yok. Oğlum bu arı mıdır, sinek midir, nedir? Kulağıma girip duruyor.
Buranın içine su dolmuş Murat. Ama şeyden, yağmurdan falandır herhalde büyük ihtimal.
Lan yok, o sudan dolayı demiyorum. Bu bildiğim bebek mezarı gibi bir şey ya. Bu ne oğlum böyle?
Yani boyut olarak öyle ama zannetmiyorum.
Ya illaki bebek mezarı değildir de onu anımsatıyordu.
Boyut öyle. Abi çok değişik yapılar.
Ondan ziyade şu demirlerin anlamı ne? Ben bunu araştırmam lazım ya. Bunu bilen varsa arkadaşlar şu taraftaki demirleri yapıyı lütfen aşağı yorum olarak yazarsa bizi de bilgilendirirlerse çok sevinirim.
Değişik. Yapılar çok değişik.
Bu arada arkadaşlar çekime devam ediyoruz. Bizim gözümüzden ve kulağımızdan kaçan bazı şeyler olabilir. Dikkatli bir şekilde izleyip dinlerseniz, bulduğunuz noktaları da aşağı yoruma yazarsanız biz de daha sonra da bunları inceleyerek sizin sayenizde bazı şeyleri çözmeye çalışıyoruz.
Ağaçlar var, dikkat edin.
Bir benim önüme ışık.
Hop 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 hop.
Ha. Ev ileride.
Gel gel. Ev ileride, ev ileride.
Ev ileride. Oo.
Oğlum bu ne?
Bismillahirrahmanirrahim. Dur dur.
Işık çekmedi.
Işığı tutmayın. Bakalım.
Bak. Bak bak bak. Alttaki böceği görüyor musun? Bu ne lan? Bu nasıl böcek?
Örümcek oğlum o. Şunu çekebiliyor musun?
He.
Kocaman bir örümcek.
Tutayım mı ışık? Gerek var mı?
Yok, görünüyor.
Oğlum nasıl bir araziye düştük lan? Tarantula var bildiğin.
Bunun içinde mi yaşıyor? Ne yapıyor?
Büyük ihtimalle yemeği.
Oğlum bu ne kemiği? Bir dakika. Ne kafatası bu?
Sanki inek de şuradaki beni yanıltıyor bak.
İnek, at.
Şurada bir şey var.
At olabilir.
At olabilir Apo'nun dediği gibi.
Aynen de.
Oo, ağzı açılıyor.
Yok yok. Bir dakika tut şunu.
Bismillah.
Ben elimi alayım.
Kırma bence.
Elinle açma, elinle açma. Mikrofon. Al.
Öf.
Çürümüş zaten.
Böceğe dikkat et de.
Nereye gitti lan? Ha burada. Bekle lan orada.
Bildiğin at kafası bulduk. <laughs> Komik geliyor ama at kafası. Arkadaşlar <laughs> şu an şoktayım gerçekten. Bu kaçıncı bulduğumuz kuru kafa falan?
5 5 oldu mu?
5 olmuştur belki de.
Ya video başında 5. Video başı 5.
Bunları alıp böyle koleksiyon yapsaydık ciddi koleksiyonumuz olmuştu şu anda, öyle söyleyeyim ben. Şaka gibi geliyor ama.
Ne yapacaksın kardeşim?
Ev nerede?
Devam edelim mi? Şu örümcekten uzaklaşıp içimize kaçmasın.
Oğlum neyle? Bismillahirrahmanirrahim. Örümcek de acayip bir şeydi. Bildiğin tarantula gibiydi. Evet, ev ileride arkadaşlar. Şurada gözüküyor. Nerede? Şurada ileride. Şu ağacın arkası. Oraya doğru ilerleyelim.
Arkadaşlar buralar boş arazi. Zaten yapı gördüğümüz zaman direkt çekiyor.
Yerlere dikkat edin de.
Arkadaşlar bu arada yüksek bir rüzgar var. Umarım mikrofona yansımıyordur. Yansıyorsa da bunun için kusura bakmayın demek zorundayım. Yüksek bir yerdeyiz çünkü. Mete bu ne?
Oğlum bu nasıl bir şey lan? Bir şey mi öğütüyorlar?
Ben adam zannettim.
Bilmiyorum, ben anlamadım bunun ne oldu.
Işık bence.
Hı?
Altta bir...
Ya da yağmur suyunu temizlemek için kullanılan bir şey.
Ah, çok mantıklı bence de. Çünkü bu süzüyor, bu süzüyor, bu süzüyor, buna doluyor. Ama niye böyle bir şey yapıyor?
Var mı su içinde?
Yok.
Yok. Hiçbir şey yok.
Yok.
Tıkanmış zaten.
İyi hadi gidelim. Garip bir şey. Bu arada eve yaklaştık arkadaşlar. Ev burası.
Yani bu evden kalan parça. Artık oranın evi mi, direkt küçük bir parçası mı hiç bilmiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Niyetimiz çalmak çıkmak değil. Define aramak değil. Çekimimizi yapıp gideceğiz. Allah'ın selamıyla geldik. Çok eski bir yapı.
Çökmüş içerisi.
Gel.
Yani tahtalar çökmüş.
Her yer çer çöp içerisinde.
Ayağına da çivi batmasın.
Oğlum içeride hayvan mayvan var mıdır ya?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bastığınız yere dikkat. Aman tövbe tövbe korktum ya.
Oh, çok pis rüzgar esiyor ya.
Bastığınız yere dikkat edin.
Korkutuyor beni.
Baksana.
Geliyor musun? Giriyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Burası küçücük bir oda. Gel Apo. Gel.
Çöp.
Kırk ayak falan var.
Böcekler.
Böcek böcek var. Çok fazla böcek var. Bastığınız yerlere dikkat edin.
Buralarda Apo özellikle sen dikkat et, göremiyorsun önünü. Şuraya bakalım. Buraya kanki.
Aynen. Gir kardeşim. Gir Apo. Bir fotoğraf çekeyim orada.
Ayağımıza bir şey de batabilir ona göre. Burası da göründüğü üzere komple çöp arkadaşlar. Böyle aslında detaylı bakmak lazım buraya ama çok da el sürmek istemiyorum. Bütün pislik, mikrop burada geziyordur şu an.
Böceğinden tut şeyine kadar.
Ne ararsan vardır burada var ya. Şuraya bak.
Çatıya baksana.
Evet, çatıya kadar çökmüş zaten. Tahtadan, bildiğimiz tahtadan yapılmış bir ev. Duvarlar hariç. Kerpiç mi duvarlar?
Yok.
Sert ama beton olabilir.
Tabii genel evi ne olacak?
Girişin duvarları sıvası falan sökülmüş. Bayağı eski bir yapı.
Ben de bir fotoğraf alayım.
Baksana.
Arkadaşlar unutmayın, Instagram adreslerimizden anlık fotoğraflar paylaşıyoruz. Tabii internetimizin çektiği yerde. O yüzden Instagram adreslerimiz şu an altta çıkmış olabilir. Oradan bizleri takipte bulunabilirsiniz.
Tavan çok eski Apo. Dikkat edin. Çökme tehlikesi var. Yani her zamanki gibi başımıza gelmesin.
Aynen öyle.
Burasından tırsmaya başladım baksana. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne ki bu ya?
Bu ne? Çerçeveye benziyor mu?
Garip bir yapı. Bismillah. Burada bavul gibi bir şey var. Ya koltuk minderi. Muhtemelen aynen koltuk minderi.
Yerler hep ölmüş ya.
Çer çöp dolu ya. Ya bir şey de kalmamış. Araziyi bir daha gezeriz de. Yapı bu. Gel şuraya bir girelim. Buraya girdik mi? O.
Yani yerlere dikkat edin de.
Şu tarafa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yani zar zor çekim yapabiliyorum çünkü önüme bakmam lazım.
Aynen. Çok kötü bir yer burası çünkü.
Yani en ufak bir hamlemde ayağıma bir şey girebilir.
Ne oldu? Ha? Ne oldu?
Bir şeye bakıyorum ama bir şey var mı diye. Bismillahirrahmanirrahim. Yapı gittikçe açılıyor. Tavan falan iyicene yok olmuş burada gördüğünüz gibi. Muhtemelen rüzgar sesini alıyorsunuz.
Burası mutfak.
Burası da bir başka mutfağı herhalde. Mete.
Evet, burası mutfak. Burası var, bilmem nesi var.
Bismillah. Burada ne var?
Hı?
Ne bu?
Bu taraf herhalde kesme balkon gibi bir yer. İşte camı açılıyor lan. Çok güzel bir yermiş ama ya. Eski halini hayal ediyorum ama.
Garip bir yer ya. Gerçekten alıştım artık böyle yerlerde dolaşmaya. Bismillahirrahmanirrahim. Burada bir oda daha var. Burası açık. Burada bir şey gösterecek bir şey var mı Mete?
Yok. Burası herhalde salon mu diyeyim, ne diyeyim buraya? Hol mü diyeyim?
Oraya giriş.
Salon, hol, ne dersiniz?
Burası da farklı bir odası. Kalan yapının son hali bu.
Ama yani gündüz herhalde buraya bilmeden gelen birçok insan olmuş çünkü gerçekten.
Bilip de gelenler de oluyor. Gündüz bir şey olmaz çok fazla zaten ya.
Ondan değil yani, kirletmişler, pislik atmışlar.
Ya o her yerde oluyor artık ya.
Kimse ilgilenmemiş yani.
Gittiğimiz her yerde arkadaşlar bazıları şey sanıyor. Gittiğimiz her yer böyle dağın başında ulaşılmaz bir yer sanıyor da ulaşılmaz olsa zaten biz ulaşamayız. <laughs> Öyle bir şey var. Bizim ulaşabildiğimiz yerlere herkes gelebiliyor illaki. Bizden önce haber alanlar, işte merak edip gelenler de oluyor. Sağa sola yazılar yazıyorlar. Yerleri çöp bırakıyorlar. Bunlardan dolayı da işte orada nasıl öyle bir yer olabilir falan filan. Biz de bilmiyoruz. Hani illa burada cin var diye bir şey demiyoruz biz.
Evet. Yağmur başladı bu arada.
Sadece aynen.
O arkadaşları gece davet ediyoruz böyle ortamlara.
Araştırma amaçlı. Aynen böyle yerlere gece gelin deriz yani, tavsiye. Korkmak istiyorsanız eğer.
Burası da şey mi?
Yani gündüz
Ufak bir
bahçe.
Sanırım yok, burası bahçe miydi artık?
bahçe. Şu yağmur hızlandı ha.
Gerçi muhtemelen bahçe, merdiven var orada.
Kamera ne alemde? Yağmur hızlandı.
Çok bir şey olmaz bu yağmurdan kameraya.
Bende şey var, sıkıntı yok, şemsiye var.
Burası bildiğin tarla lan. Apo.
Hı?
Bildiğin tarla burası.
Evet.
Bismillah.
Burası sanırım evin ya muhtemelen bu ev generalin evi değil. Burası küçük bir yapısı, en son kalan bir yapısı. General böyle bir evde kalmaz. Bu bilindiği üzerine, benim de bildiğim üzere az önce geldiğimiz yerde var ya, harabe yerler vardı.
Hı hı.
Orada kocaman bir malikanesi vardı bunun.
Hı.
Yıkılmış orası işte. Son kalan parçalar bunlar.
Olabilir.
Burası muhtemelen senin dediğin gibi ya hizmetlilerin ya görevlilerin kaldığı yerler.
Olabilir, olabilir. Mantıklı o da.
Arazi burası arkadaşlar. Kocaman devasal bir arazi.
Şu ileride sanki bir şeyler var gibi ama.
Kuyu muyu vardır. Bir ilerleyelim. O tarafları da gösterelim. Kalan yapıların son halini gösterelim.
Anam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kaç tane kuyu?
Kuyu mu? Kuyu denen değil gibi.
Kuyu değil bunlar muhtemelen. Ya bu kuyu olabilir ama üstü kapalı bak. Daha önce.
Bunun da içi dolu pislikle. Şu.
Ha şurada ne var?
Ha bak burası.
Havuz gibi bir şey kardeşim.
Bu da mı havuz ya?
Ha.
Bence bunlar su deposu.
Yavaş. Ya adamlar buraya televizyon parçalamış. Bu nasıl bir iş?
Pek tekin bir yer değil anlaşılan.
Bir şey söyleyeyim mi? Yağmur aşırı hızlandı ve ben üşümeye başladım.
Aynen. Yine bir yağmurlu gece. Biz ne zaman çekime başlasak bir yağmur kar yağıyor ya.
Resmen çekmeyin diye bağırıyorlar.
Şuraya gidelim mi? Bismillahirrahmanirrahim.
Yerde hep taşlar var.
Burası bir tarla ama ne tarlası olduğunu bilmiyorum. Bir ot bitmiş normalde.
Aa burada da ev var.
Ha?
Hayır, burası da yapıymış baksana.
Evet. Son.
Aa yok, burası ahır olabilir. Orası da yalak olabilir.
Olabilir.
Nasıl çözdüm ama 2 dakikada.
Şurası var.
O taşın arkasında ne var acaba?
Gidebilir.
Bir şey bir yerlere gidiyor mu?
Kardeşim çok ot var ya.
Ot çok ya. Oğlum yılan falan bir şey çıkar.
Aynen.
Oo, yağmur hızlanmaya başladı çok.
Çok hızlandı.
Bunlar ısırgan otu beyler.
Hangisi? Hiç değmeyin o zaman.
Elinize değmesin. Elim kaşınmaya başladı.
Sabaha kadar kaşınırsınız ondan.
Oo. Isırgan otu. Direkt değdiği gibi kaşındırmaya başladı.
Burası ormanlık. Buraya hiç girmeyin.
Full ısırgan otu lan burası.
Burası.
Ha?
Bu taraf orman.
Evet, bahçenin son bittiği yer orman arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Yani gidip çekmeye kalkarsak boş bir arazi çekeceğiz.
Şurada bir şey var mı? Kaşınıyor ama hiçbir şey gözükmüyor. Deli gibi kaşınıyor burası.
Sabaha kadar kaşınır kardeşim. Kızarır ondan sonra.
Isırgan otu dolu burası.
Bak sen söyledin, ben de kaşınmaya başladım.
Ben ya anlamadım ilk başta, sonra <laughs> deyince anladım. Tamam bu ısırgan otu dedim. Oğlum harbiden kaşınıyor ya.
Çok ürpertici ha.
Şu iki ağaç buradan geçmiş. Ne olmuş? Yok. Böyle geliyor. Şuradan şöyle.
Size bir şey söyleyeceğim. İnceden bir ses duyuyor musunuz şu taraftan? Ha?
Nasıl bir ses?
Evin oradan bir ses geliyor böyle. Kalın tok bir ses geldi bana az önce.
Duymuyor. Sen duydun mu?
Evin içinde biri mi var? Evin içinde ışıklar falan geliyor baksana.
Ne diyorsun sen ya?
Bizim ışığımızın yansıması mı?
Hangi ne taraftan geliyor?
Nereden geliyor?
Ha, bizim yansımalarımızmış.
Ha.
Siz tutuyorsunuz ya.
Bak.
Gıcırdama sesi geldi. Ağaçlar. Nereye geldi?
Oğlum ciddi ciddi benim elim kaşınıyor ya. Şu ısırgan otu mudur? Mısırgan otu mudur? Gerçekten mahvetti benim elimi.
Fatih mi kaydırıyor?
Yok.
Oğlum nereye gideceğiz ya? Kalmadı ki.
Ne yapalım? İlerleyelim mi, duralım mı?
Oğlum sesi merak ettim.
Şeydir ya, cırcır böceği falandır. Hakan kardeş.
Burada merdiven gibi bir şey var.
Burası Alman generalinin evinin muhtemelen girişi. Muazzam bir merdiveni var yani.
Evet, tam da yol üzerinde böyle. Ayağıma bir şey batıyor şöyle benim.
Baksana taş maş atmışlar yani. Yapı kırılmış, üstünü kapatmışlar. Bak şurada zaten yapının geri kalanı var. Zemini. Oradan sonrası bak orada moloz parçaları falan duruyor.
Bayağı büyük bir yer ya.
Bak.
Aşırı büyük.
Bir şey daha söyleyeceğim. Dikkatimi çekti. Gel Apo.
Altı boşluk.
Aa.
Altında mahzen gibi bir şey var.
Evet, altı boşluk.
Bildiğin depo gibi bir şey burası ya. Bodrum gibi bir şey değil mi?
Aynen.
Altı boşluk. Merdivenin altı bomboş. Aşağıda girilmez zaten. Nereden gireceği de meçhul.
İlerleyelim mi şu taraflara doğru?
Orada geldiğimiz yer var işte. Yok bir şey yok burada. Ha şöyle ilerlesek.
İlerleyemiyorsun. Aşağı inmen gerekecek.
Apo. Bak. Gel kanka. Bir şey buldum. Aşağısı bodrum.
Bodrum mu?
Aha. Şu an bulunduğumuz bölge bir arazi değil arkadaşlar. Bir beton yapının üstü.
Işık tutsana.
Beton yapının üstüne toprak kaplamış.
Görebiliyor musun?
Ot biçmiş.
Zifiri karanlık aşağısı.
Evet.
Su var galiba.
Ama biz görebiliyoruz da şeye tam baksana.
Su var su. Dur bir dakika taş atayım.
Bak şurada, şurada.
Of.
Bildiğin kuyu burası.
Evet.
Kuyu gibi dolmuş yani. Bak şurada demirleri var. Bildiğin yapının demirleri var. Sağlam yapılmış ama ha. Demirleri de sağlam.
Tabii canım. Baksana burası böyle dönüyor. Şurası şöyle dönüyor. Yani burası şuradan itibaren böyle.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Burası bayağı büyük bir yermiş ha.
Bak işte evet. Allah bilir kaç katlı bir yerde. O da var şimdi.
Oğlum bunun altı zemin yani bildiğin. Bak şunu atayım ya. Gözüküyor mu?
Ortaya at.
Hı?
Ortaya at.
Acayip bir yer ya. Aşağı doğru bakalım mı?
Ne taraf?
Aşağıda.
Bakalım. Aşağıda bir şey gözükmüyor ama.
Şurada bir taş maş bir şeyler var ya birikinti. Bak.
Ne?
Burası da herhalde yapıya dahilmiş ha. Bayağı.
Ya yerden yüksekte kalsın diye duvar örmüş olabilirler.
Olabilir.
Sağlam deprem meprem oldu.
Burası sığınak gibi bir şey mi?
Olabilir Apo. Askeri adam sonuçta.
O da olabilir.
Adam general.
İniş var bak. Merdivenler var.
Sığınak falan yapmış. Muhtemelen o gördüğümüz kuyu sandığımız yerde sığınak olabilir ha.
Evet evet.
İçi sonradan su dolmuş olabilir. Bak. Buraya sonradan. Ya bu kaya parçası değil mi bunlar?
Oo, burada hala yapı var ya. Baksana duvarlar falan devam ediyor hala.
Oğlum. Acayip acayip sesler geliyor ya.
Kardeşim bu ses ne ya?
Rüzgar şiddetlendi, farkında mısın?
İnsan korkar.
Aynen.
Bana araba sesi gibi geliyor artık.
Yok işte rüzgar işte o.
İleride ev var.
Evet.
Umarım çekimler iyidir.
Ha şu arası.
Yemin ediyorum halüsinasyon gördüm. Ağacı adam sandım ya. Şu an hep başıma geliyor biliyor musun? Artık alıştım ya.
Ben de duydum.
Bir ses geldi değil mi?
Ben de duydum.
Ne sesiydi?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar bilmiyorum mikrofona yansıyor mu gerçekten. Garip ses geliyor sürekli olarak.
Benim ben. Ya.
Nerede dedin? Şurada.
Ne burada?
Oh, Apo.
Kaşındı mı iyice? Kızardı mı?
Şişti.
Hmm.
Oho.
Görünüyor mu?
Ha.
Arı sokmuş gibi ama.
Şurası.
Arkadaşlar bu videoda buraya kadardı. Yapı gördüğünüz gibi gezilmedik yer bırakmadık arazide. Birkaç ses ufak tefek duyduk ama çok bir şey anlam veremedik. Bizim görmediğimiz, duymadığımız, bizim fark edemediğimiz şeyler varsa aşağı yoruma yazmışsınızdır umarım. Yeni vaka videolarında görüşmek dileğiyle diyelim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.